Merhaba, ben Remzi Oğul TÜM. Türk Hava Kurumu Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Geçen dönem yaptığım waveguide filtresinin üstüne bu dönem e, filtre yapımı için yeni bir teknik, e, filtrenin adaptörüyle ilgili püf noktaları ve bunları ölçme ile ilgili birçok şey öğrendim. Bunları uyguladım ve bu slaytlarda da bunları göstermeye çalışacağım. E, waveguide filtresi neydi? Tekrar onu hatırlatarak başlayayım. Mikrodalga sistemlerinde filtreleme hemen hemen her zaman gereklidir. Waveguide da e, bunun için gerekli olan bir filtredir. Waveguide'ın içinde elektromanyetik dalgalar bir uçtan öbür uca taşınır. Hemen hemen hiç kayıp olmaz. Ee, ve belli bir frekans aralığındaki sinyalleri geçirirken diğerlerini geçirmez. Filtrenin tanımı hemen hemen budur zaten. Ee, şimdi band pass ve low pass filtreleri var. Band pass e, belli bir aralıktaki sinyalleri geçiren filtre. Low pass de belli bir frekansın altındaki sinyalleri geçirir. Şimdi sağdaki grafikte low pass filtresi var. Ee, şimdi bu sıfırdan başlıyor low pass'in grafiği. Sıfırın solunda, yani negatif tarafta e, simetrik bir şekilde buranın simetrisi aynı şekilde burada da var. Band pass'te low pass'in e, sağa shift edilmiş hali. Yani aslında aynı grafik, sadece e, orta noktaları farklı. E, şimdi bu mantığı kullanarak filtre tasarlama. Waveguide'de sonuçta bir filtre olduğu için Waveguide'de tasarlanabilir. Ee, çok kısa bir şekilde sadece adımlarını göstererek açıklayacağım. Referanslar kısmına e, bu tekniği nereden öğrendiğimi e, koyacağım. Orada daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz. E, önce low pass prototip parametreleri bulunuyor. E, example'da da gösterilmiş burada. E, elde ettiği değerler de bunlar. Sonra K inverter değerleri bulunuyor. E, K inverter değerleri de aslında band pass prototip parametreleridir. E, gene burada aynı example üzerinden bulunmuş örnek devam ediyor. E, postların çapları ve merkeze uzaklıkları bulunuyor. O da e, şöyle bulunuyor. S iki bir e, K değerlerine göre optimize ediliyor. K'nın center frequency'de e, istenilen değeri alması için S iki bir optimize ediliyor. Böylece e, çaplar ve merkeze uzaklığı bulunuyor postların. Son adımda da e, resonator uzunluk, uzunluğu denilen postların birbirine olan uzaklığı bulunuyor.
E, şimdi adaptöre geçiyorum. Adaptör kısaca böyle bir görünüme sahip. E, iki kısımdan oluşuyor. S M A ve Transition. E, ölçüm yapılabilmesi için, e, S M A'nın uygun frekanslarda çalışan bir S M A olması lazım. E, tabii şeyin de, e, Transition'ın da, e, elimizdeki waveguide'e göre tasarlanmış olması lazım. E, Transition'ın içine sadece canlı ucun ve varsa yalıtkanın girmesi lazım. E, bir sonraki slaytta S M A'nın resmini de göstereceğim. Yalıtkan, canlı uç daha net anlaşılacak. E, Transition'da ise, e, en önemli nokta buradaki probe length ve backshort'un uzunluğu aslında. E, dalganın düzgün bir şekilde iletilmesi için gereken önemli nokta. Şimdi benim kullandığım S M A bu. E, dışındaki yalıtkan dediğim işte beyaz görünen plastik. E, canlı uçta, e, sinyali taşıyan uç. E, pi-, yalıtkan olmadan S M A satıldığını ben görmedim. Ben hani yalıtkansız aradım. İnternette hep yalıtkansız örnekler, e, gördüğüm için. Ama bulamadım. E, simülasyonda, e, yalıtkan olmadan çalışmıyor diye, e, biliyorum. Çünkü portları şeye koymak lazım. Yalıtkanlara takmak lazım. Bu arada simülasyon dediğim A W R için, diğer programları bilmiyorum. E, o yüzden ben, e, yalıtkanla devam ettim. Ayrıca, e, ölçüm yaptığım yerde sadece bir kere ölçüm yapabilmiştim. Tekrar tekrar deneyemediğim için hani yan-, yalıtkanı kesip de, e, daha iyi bir ölçüm alabiliyor muyum, alamıyor muyum deneyemedim açıkçası. E, S M A'nın, e, mikrodalgaya göre, e, empedanslarının eşleşmesi lazım. E, Waveguide'ların genelde elli ohm olduğu için elli ohm, e, empedanslı S M A ve, e, frekansım da on gigahertz olduğu için, e, en fazla on sekiz gigahertz'te çalışan S M A'yı satın aldım ben. Şimdi simülasyonda A W R'da yaptım dediğim gibi. E, S M A'yı modellerken dış tarafa yalıtkan, şuradaki yeşil, e, iç tarafa da, e, canlı kısım. Şimdi S M A'lar, e, genelde aynı, e, ölçülere sahip oluyor. Dış taraftaki yalıtkanın dört nokta bir milimetre, canlı ucunda bir nokta yirmi yedi milimetre çapı oluyor.
E, transition'a e, tepeden giriyor. Şu tepeyi de e, delip orada bir e, boşluk hava açmak lazım. Transition içine ayrıyeten tekrar havayla doldurmak lazım. Portları da şurada iki ve bir görünüyor. iki, bir üste alta koymak lazım. Ee, sonra işte istediğiniz gibi deneyebilirsiniz. Ee, uza-, uzatabilirsiniz. Canlı ucu sadece uzatabilirsiniz. İkisini birden uzatabilirsiniz yalıtkanla. Ee, backshort'u ileri geri, e, artırıp azaltabilirsiniz. Ee, transition böyle yapılıyor. S M A'da böyle modelleniyor yani. Ölçümler V N A üzerinden yapıldı. Yani Vectoral Network Analyzer. Ee, Waveguide'ın içinin tertemiz olmamasına rağmen, yani pürüzsüz olmamasına rağmen, irregular bir waveguide olmasına rağmen çok kötü sonuçlar çıkmadı. Ee, şimdi S iki bir ve S bir bir grafiği. S bir bir kırmızı, S iki bir da mavi çizgi. Şimdi S bir birin eksi on D B'nin altında olması, S iki birin da sıfır D B'ye yakın olması gerek. Grafikte en iyi, e, olan yer, dedik, dediğim şartları karşılayan en iyi yer burasıydı. Şimdi iki ve üç noktaları eksi on D B'nin altına indiği yerler S bir birin. Bir noktası da peak yaptığı nokta. E, şimdi alttan bakınca yirmi megahertz gibi bir bandwidth'te çalıştığı görülüyor. İşte eksi onları işaretlemişim. S iki birde aynı, e, noktalar üzerinde sıfır D B'ye yakın. Yani, e, biraz bozulma olmuş üçe doğru gittikçe. E, ideal olanı sıfır olmasıdır. Ama gene de, e, fena değil diye düşünüyorum. E, bunlar da waveguide'ın son resimleri. E, baştakiler transition, bunlar S M A. Örneğin şuna sadece iki tane vida taktım çünkü vida yerleri çok iyi değildi. E, yamuluyordu S M A. O yüzden sadece iki tane taktım. E, ona rağmen, e, bir sorun çıkmadı. E, aynı şekilde flanşlara da, e, sadece iki yerden taktım. Aslında hepsini taksak iyi olurdu. E, peki ölçüm yaparken fırs şeylerimiz iyi değildi. E, ortam çok müsait değildi. O yüzden sadece iki tane takabildik. E, bunlar postların, e, dıştan görünüşleri. Bu da, e, uzunlamasına waveguide'in görünüşü.
Ee, özet olarak bir waveguide yaptım, ölçtüm. Ee, problemler çıktı. O problemlerin sorununu teorik olarak e, simülasyonda çözdüm. Fena şeyler çıkmadı. Ayrıca e, çok hassas bir hmm, cihaz olmasına rağmen e, waveguide için özel olarak üretilmeyen makineler de e, yapıldı bu waveguide. Ona rağmen gene de çok kötü sonuçlar çıkmadı. E, ben memnun oldum. Hmm, Hocam Ertan Zencir'e e, yol boyunca verdiği destek için, tavsiyeler için, öğrettiği şeyler için teşekkür ederim. E, Doktor Necmettin Kenar'a da e, ayrıyeten teşekkür ederim. Waveguide'ı e, o yaptı. Yani gerçekten çok güzel bir şey ortaya çıktı. İkisine tekrar teşekkür ediyorum. Referansları da e, buraya bıraktım. Birinci referansta e, filtre hesabına dair olan şeyler var. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben az önceki dış ses Remzi Oğul TÜM. Waveguide'ı bir de e, canlı canlı tanıtayım istedim. Şimdi Waveguide'ın yandan görünümü bir buçuk santim, beş santim, bir buçuk santim. Üstten görünümü, postların görünümü, alttan postların görünümü ve transition'lar iki tane. Şimdi transition'lardan bir tanesini açtım. Waveguide'ın içinde görebilirim diye. İçinde sadece postlar var. O yüzden sadece postlar görünüyor. E, transition içi boş. Waveguide'den tek farkı e, kapalı olması. Şimdi bir de transition'larda S M A'nin girmesi için e, tabi S M A'nin farklı farklı tiplerine göre değişiyor. Fakat benimki flanjlı olduğu için dört tane delik flanjlar için, bir tane de canlı uç için delik. S M A'de şöyle flanjı, dört tane vida için deliği ve e, beyaz olan yalıtkan e, kısmı, bronz olan da ince olan da canlı uç, yani sinyalin geldiği uç. Bu tarafta V N A'den gelen jack'in bağlandığı, dönerek e, vidalandığı yer. E, şimdi Waveguide'da önemli e, olan birkaç tane noktayı söylemek istiyorum. Şimdi bu prizmanın açılarının doksan derece olması önemli. E, sonra bu flanjların kapatıldıktan sonra, birbirine bağlandıktan sonra içinde hava olmaması önemli.
E, tam hani tam tut, birbirini tutması lazım. Ayrıca transition içinde olsun veya waveguide'ın içinde olsun çiziklerin olmaması gerekiyor. Yani içinin aslında tamamen pürüzsüz olması gerekiyor. Burada hani e, çizikler görünüyor olması lazım. İşte bu çiziklerin hepsi e, measurement'lara yansıyor. Kötü bir şekilde yansıyor. Çünkü waveguide hassas bir cihaz. O yüzden bu saydığım şeylerin hani e, yapılırken dikkat edilmesi lazım. Ee, onun haricinde onun haricinde e, flanjlar birbirine alyanları da böyle bağlanıyor. Aralarından bir tane vida geçiyor. Ve waveguide'ın yakından görünümü de bu şekilde.